Tarihsel olarak, toplumsal olarak ve kültürel olarak hani oyunları nasıl anlatırsınız bize?
Şimdi bir kere oyuncakla oyunu ayırmak lazım. Oyuncak çok başka bir şey. Oyun her ne kadar aynı gibi görünseler de ikisi çok başka şeyler. Şimdi oyuncakta kural yok. Çocuğun hayal gücü o oyunun ta kendisi. Ama oyunlar öyle değil. Oyunlarda kural var, kuralları var ve o kuralları koyan birileri var. Ve o kuralları koyan birilerinin de o kuralları koyma sebebi belli. Her oyun, bizim masaüstü oyunlar dediğimiz oyunlardan bahsediyorum. Sokak oyunları hariç ki onların da ayrı incelenmesi lazım. Her oyun aslında bir kültür ve sanat politikasıdır bir ülke için. Ha, oyunların daha eskisine gidecek olursak oyunun doğuşu, birçok oyunun doğuşu tarihin çok eski zamanlarına dayanır. Mesela eskiden Tibet'te yaşayan rahipler salıncaklar kurarlarmış. O salıncakların sebebi sallandıkça Tanrı'ya daha da yaklaştıklarını ve yakın olduklarını hissederlermiş. Salıncak kültürü buradan gelir. Tibet'te doğmuştur aslında. Yani Çin'de, şu an herhalde Çin sınırları içinde kalıyor. Orada doğmuştur. Mesela eskiden Hindistan'da işte insan kurban edilirmiş. Ve o insanı bulmak için şey yaparlarmış. Bir rahip gözlerini bağlarmış ve kalabalığın arasına dalıp rastgele birini seçermiş ve onu kurban ederlermiş. Körebe oyununun kökeni budur. Ve kurban edilecek kişinin sırtına da bir keçi postu geçirirlermiş. Günah keçisi de buradan geliyor. Bunun oyunlarla çok alakası yok ama hani yani yeri gelmişken onu da anlatayım dedim.
İlginç evet.
Yani oyunların tarihi çok çok eski. Oyunların doğuşu. Oyunlar zaten oyuncakları getiriyor tarih içinde. Müzeyi gezdiğiniz zaman, görüntülediğiniz zaman göreceksiniz. Oradaki oyunların birçoğu aslına bakarsanız ülkelerin kültür ve sanat eğitim politikalarıyla çok paralellik gösterir. Oyunun doğuşu aslında şöyledir. 1850 yıllarda, yani Elizabeth dönemi dediğimiz dönemde koruyucu aşıların bulunmasıyla, yani teknolojinin gelişmesiyle çocuğun hayatının garanti altına alınmasıyla başlar oyun tarihi. Endüstriyel oyun tarihinden bahsediyorum. Çocuk çünkü o döneme kadar doğduktan sonra yaşayıp yaşamayacağı bilinmeyen, çünkü hastalıklar, salgın hastalıklar, çocuk hastalıkları var, bir varlık. Fakat koruyucu aşılarla bunun garanti altına alındıktan sonra artık entelektüel birikimi yüksek ülkeler şunu düşünmeye başlıyorlar. Ben bu çocuğun hayal dünyasına ne katabilirim? Bu çocuğu hayata nasıl hazırlarım? Onu nasıl daha üst seviyeye çıkartabilirim? Ve oyunlar doğuyor. Dediğim gibi oyunlarda kurallar var. Bu kurallarda çocuğun gelişiminde çok ciddi etkisi olan kurallar ama tabii şey de var. Oyun tarihi öyle enteresan hikayelerle dolu ki, bunu bilmiyorum şimdi mi anlatmak lazım, daha sonra müzede mi anlatmak lazım, oyunları göstererek belki, ama duyunca çok şaşıracağınız hikayeler var.
Şöyle biraz burayla alakalı Sormak istiyorum. Hani her müzelerin hepsinin bir öyküsü var diye bir cümleniz var. Bu müzenin öyküsünü anlatır mısınız bize?
Bu müzenin öyküsünü şöyle anlatayım. Burası Ataşehir Belediyesi'ne ait. Bir gün Ataşehir Belediye Başkanı Oyuncak Müzesi'ni ziyaret ediyor. Sunay Hoca'yla, Sunay Akın'la karşılaşıyorlar. Sohbet esnasında ya bizim oraya da bir oyuncak müzesi kuralım fikri ortaya çıkıyor. Fakat tabii hoca stratejisini çok önceden belirlediği için bir oyuncak müzesi yerine bir oyun müzesi ve bir de masal müzesi kurma fikri var kafasında. Diyor ki başkan diyor oyuncak müzesi var, gel bir tane oyun müzesi kuralım. Ve ondan sonra işte burası belirleniyor. Hazırlıklar yapılıyor ve bu arada tabii şu da var. Yani buradaki koleksiyonu göreceksiniz. Dünyanın en zengin 2-3 koleksiyondan birisidir. Bu koleksiyon tabii bu görüşme 2014'te yapılıyor. 2015'te müze açılıyor. Bir senede toplanmadı. Yaklaşık 15 yıldır Sunay Akın'ın topladığı zaten bir şey var, koleksiyon var. Onun üzerine hızlanarak işte şeycilerden, koleksiyonerlerden, antikacılardan, açık arttırmalardan toplanıp buranın koleksiyonu. Ki orada sergilediğimiz kadar bir de sergileyemediğimiz parçalar var. Yer sıkıntısından dolayı. Müze böyle açıldı. Müzenin de amacı şu, eminim soracaksınızdır bunu. Neden kuruldu bu müze? Aslında bizim buradaki niyetimiz aileyi bir araya getirmek. Aileyi bir araya getirmekten kastım ne? Aile bir arada değil mi zaten evde? Bir arada ama aslında aileyi bölen bir şey var, teknoloji. Teknoloji aileleri bölüyor. Eve geliyorsun, işte baba bir yere, anne bir yere, çocuk veya çocuklar bir yere, herkesin elinde telefonlar, tabletler, sıfır sohbet, sıfır paylaşım. Biz burada o insanları bir araya getirip, hatta bir üst jenerasyonla bir araya getirip, dede, babaanne, anneanne bir araya getirip burada kaliteli zaman geçirmelerini sağlamayı hedefleyerek bu müzeyi kurduk. Birlikte oyun oynasınlar istedik. Ha, ne kadar gerçekleştirebildik derseniz tartışılır.
Evet, onu soracaktım. Hani daha çocuklar sanki
Çünkü yok şöyle, yani pandemiye kadar her şey çok iyi gidiyordu. Tabii ki şimdi buranın belediyeye ait olmasının avantajı olduğu kadar dezavantajları da var, bürokrasi. Bir müzeyi, ben önce müzenin ne olduğunu belediyeye anlatmak zorunda kaldım. Hala da anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu ülkede maalesef müze kültürü diye bir şey yok. Türkiye'de müze gezme ortalaması tahmini olarak ortalama 7 dakika. 7 dakika bir müze gezmek için ne demek biliyor musunuz? Ya tabii yani çok uzun gezenlerle girip çıkanların ortalamasını alıyorlar, öyle söyleyeyim. 7 dakika çok kötü, çok kısa bir zaman.
çok kötü, evet.
Bir Alman, ben bunu Sunay Hoca'dan duymuştum. Bir Alman ülkedeki bütün müzeleri gezmeye kalksa ömrünün 16 yılını müzelerden çıkmadan Müzelerde geçirir. Biz 7 dakikada şöyle bakıp çıkıyoruz. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım diye. Şimdi nereden buraya geldim hatırlamıyorum ama. <laughs> Pandemiye kadar fena gitmiyorduk ama bürokrasi belimizi çok ciddi anlamda büküyordu. Ama onda yapacak bir şey yok. Hani gül ve diken ilişkisi birazcık o da. Çünkü böyle müzeyi yaşatmak kolay değil. Pandemide kapandık. Pandemiden sonra da işte ülkenin maddi şartlarının kötüye gitmesi, o bu falan bir sürü etkenle beraber bizim etkinliklerimiz yarı yarıya azaldı. Azaltıldı, azaltılmak zorunda kalındı. Bu bizi çok etkiledi. Biz burada Türkiye'nin en iyi atölyecileriyle çalışıyoruz. Onları özellikle ben gidip bulup, görüşüp, seçip buraya getiriyorum. Her etkinliğimiz bizim yani ağzına kadar doludur. Hiç boşumuz yoktur, öyle söyleyeyim. Ama tabii bu başarı mıdır? Çok daha farklı şeyler, çok daha uluslararası arenada da ben bu müzeyi tanıtmayı çok isterdim ama bu şartlarda çok mümkün değil. Olmadı da. Yani biz bunu ne kadar başardık? Biz bunu benim ölçümle %75 başardık. Ama tam mı?
Sizin için.
Yani tam olsa çok daha iyi. Yani %100 olsa tabii ki çok daha iyi olur.
Teknolojinin aileleri biraz ayırdığını, biraz değil hatta bayağı ayırdığını söyledik aslında. Teknolojinin zaten gelişmesiyle geleneksel oyuna bakış açısı da biraz değişti. Hani bu e-spor dediğimiz hem zihin olarak hem de bedenen insanı pasif hale getiren oyunlar çıkmaya başladı.
Doğru.
Bir de e-spor kavramları gibi kavramlar çıkarak sanki bu biraz daha kabul ettirilmeye çalışıldı gibi. Siz oyunun geldiği son noktayı nasıl, yani ne diyebilirsiniz bunun hakkında?
Şimdi ben bir oyun koleksiyoneri ve müze müdürü olduğum kadar aynı zamanda iyi de bir bilgisayar oyuncusuyumdur. Türkiye'nin ilk bilgisayar oyun programlarından birini ben yaptım. Televizyonda. İyi bir oyuncuyumdur yani. Hani o tarafım da vardır. O yüzden iki taraf arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları çok net görebiliyorum. Yani teknolojinin nereden başlayıp nereye geldiğini iyi yaşayan ve hisseden insanlardan biriyim. Yani internet Türkiye'ye ben 26 yaşındayken geldi. Yaşım da ortaya çıkmış oluyor birazcık ama ben 50 yaşındayım bu arada. Tabii çok farklı bir şeydi bizim için. İnternetten oyun oynama fikri diye bir şey yoktu o zaman. İnternet sadece işte gezinilecek, sohbet edilecek bir ortamdı. Nasıl kullanılacağını da kimse bilmiyordu. Fakat öyle hızlı gelişti ki her şey. Tabii bu gelişim çok şey olmadı. Yani biz internetten oyun oynayamıyorduk ama mesela şey yapıyorduk. Moda'da bir arkadaşımın evi vardı. Oraya bir network kurmuştuk. Ben her hafta 2 tane bilgisayar taşıyordum Moda'ya evden. Ne yapacağız? Oyun oynayacağız. Hub üzerinden. Öyle bir şey de vardı. Hatta ev böyle biraz şeydi, böyle yarı bodrum gibiydi. 18-20 kişiye kadar toplanıyorduk böyle evin içinde. Hatta camı tıklatıp internet kafe sanıp kaç para diye soranlar falan oluyordu yani. O dönemler çok keyifliydi ama gene bir şey vardı, bir toplanma kültürü vardı. Çünkü internet üzerinden oynayamıyorsunuz. Aynı ortamda bulunmak zorundasınız. Çok keyifliydi ama internet üzerinden oyunlar yaygınlaşmaya başlayınca Pıt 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 herkes kendi evinde kalmaya, evinden işte Discord üzerinden konuşmaya ve oyun oynamaya başladı. Keyifli mi? Evet keyifli ama ben her zaman için yan masamda birinin oturup işte ona laf yetiştirmeyi, bir yandan sohbet etmeyi gene yapıyorsun ama yanında değil. Yani çok başka bir şey. Hakikaten o hissiyatı, birlikte olma hissiyatını azaltan bir şey. Ha, aynı ekip biz board game'de oynuyorduk. Belki biliyorsunuzdur, Moda'da bir sürü kafeler var. Biz evlerde toplanıp board game oynardık. 6 board game aynı anda oynanırdı. İşte Catan'ından tutun osuna busuna bir sürü bir sürü oyun oynardık. Teknoloji faydası olduğu kadar o anlamda hem aile hem arkadaş ortamlarına da zararı oldu. Benim en son bir grup arkadaşım kaç yılıydı? 2000'lerin başlarıydı tabii. Lineage diye bir oyun. İlk böyle online oyunlardan biri. Doğum gününü Lineage'de kutlayınca ben dedim bırakıyorum artık. Yani bu dedim fazla sanal. Yani gerçek dünyadan kopuyorsunuz çünkü. Ben gene board game oynuyorum. Arada bilgisayar, eskisi kadar bilgisayar oynamıyorum. Tabii şeye verdim kendimi daha çok, işte kitap yazıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum falan derken oyundan biraz uzaklaştım ama benim için yeri ayrı. Fakat ben bir yerden sonrasını özellikle çocuklar ve erken gençliği, yani ergen dediğimiz kitle için biraz zararlı buluyorum açıkçası.
2000'lerden sonra böyle bir ivme kazandı ya, özellikle dijital taraf uçmuş durumda şu anda.
Uf, hem ne biçim. Evet, evet.
Çok ilginç yerlere geldi. Şimdi bu eski board game'leri falan hani sadece hani bir avuç insan muhafaza etmeye çalışıyormuş gibi geliyor.
Eski board game'leri bile bilgisayar ortamına aldılar artık. Onları bile bilgisayar ortamına alıyorsun.
Evet, hani Monopoly falan oynayamıyoruz.
E-spor konusuna gelince evet, çok ciddi problem. Yani bu yüzden ölen çocuklar var. Bilgisayar başında ölen çocuk haberlerini belki bilmiyorum duydunuz, belki duymadınız ama bilgisayar başında ölen biri açlıktan öldü, onu biliyorum. Biri epilepsi krizinden gitti. Böyle 5-6 vaka ben hatırlıyorum son 10 yılda falan. Az mı, çok mu? Yani çok değil ama niye biri bilgisayar oynarken veya oyun oynarken ölsün ki? Oyun kültürü, oyun oynama kültürü tam tersi hayattan keyif almayı sağlayacak bir şey olmalı. Yani tabii işin ucuna şey giriyor, para giriyor. Yani mesela çocuklar oyunlarda kazandıkları şeyleri satmaya başladılar bir süre sonra. İşin ticareti devreye girdi. Ya benim 16 yaşında oğlum var. Gerçi o da onu uzaklaştırmayı başardı. Müzik ama onun ilacı müzik oldu mesela. Ama yapacak hiçbir şey olmayan çocuklar tamamen oyuna gömülüyorlar ve hakikaten hem hayatlarını hem geleceklerini mahvediyorlar. Çok net söyleyeyim size. Dünyadan kopuyorlar, gerçeklikten uzaklaşıyorlar. İşin dijitalleşmesi insan toplumsal hayat olduğu kadar insanın bireysel hem konfor alanına hem de sağlığına zarar veriyor bana göre.
Evet. Peki sizce bitiyor mu eski masa oyunları vesaire? Yani sanki yok olmaya yüz tutmuş gibi geliyor bana.
Valla bu nerede yaşadığınıza bağlı. Nerede oturuyorsun?
Gazi Osman Paşa karşıda.
Ümraniye.
Maltepe.
Tamam, sizin oralarda bitiyor. Ama Kadıköy'e indiğin zaman, Moda'yı gezdiğin zaman, orada oyun oynayan insanları gördüğün zaman, aa, hala bu işi oynayan, hala sevenler var diyorsun.
Mesela Goblin Oyun Kulübü de gördüm.
Goblin Oyun Kulübü mesela. Yani anlatabildim mi? O yüzden biter mi? Bence bitmez. Ama yaygınlaşır mı? Hayır, yaygınlaşmaz. Giderek küçülür. Belki de biter ama kaç sene sonra biter bilmiyorum. Yani ben görür müyüm onu ama board game kültürü başka bir kültür ve ona bence sahip çıkacak insanlar her zaman olacaktır.
Ama bizim nesil daha çok dijitalde tercih edecek bunları bence.
Evet, dijital ama mesela ben işte şey yapıyoruz biz ayda bir yapabildiğimiz sürece ayda bir Monopoly akşamı yaparız. Otururuz masanın başına işte aile, işte ben, eşim, iki çocuk, bir kız 19 yaşında, oğlan 16 yaşında Monopoly oynarız. Ha, tabii şimdi Monopol deyince Monopol doğru bir oyun mu o da tartışılır.
Çok rekabete dönüyor bir süre sonra sanki.
Ha, peki bakın şunu orada anlatacaktım, burada anlatayım. Monopol'ün tasarlanış amacı ne biliyor musunuz? Monopol 1903 yılında Amerika'da değişen vergi sistemini halka anlatmak için tasarlanmış. Fakat Amerikan ekonomisiyle, konjüktürle öyle paralel gitmiş ki son geldiği hal orası benim, ver kiramı, ipotek ettim, ben seni yedim, onu aldım, bunu kestim, hepsi benim falan. Çünkü Amerika'da böyle hayat. Vahşi kapitalizm diyoruz buna. Onu diyordum yani kültür ve eğitim ve sanat politikasının birer parçasıdır. Aslında her kutu oyunu, her board game yapıldığı yılın veya yıl serisinin ekonomik ve sosyal durumunu, konjüktürünü yansıtır. Çünkü ona göre her şeyi şekillendirirsiniz. İnsanlar dışarıda yapamadıklarını evde yapmak isterler. O oyunlar onlar için çok büyük bir şeydir, avantajdır aslında. Avantajdı. Sonra işte televizyon dizilerinin, sinema filmlerinin oyunları, insanlar özdeşleştirmek istedikleri kahramanları o oyunlarda bulurlardı. Şimdi dijital oyunlara geçti hepsi tabii ki.
En merak ettiğimiz şeylerden biri de ziyaretçilerin müzeye geldiğinde böyle en ilgisini çeken oyun veya koleksiyon. Yani herkesin yaş grubu mu?
Yaş grubu önemli. Çocuklar mesela en çok şeye ilgi gösteriyorlar. 1960'larda yapılmış bir uzaylı var. Bu 51. bölge vardır Amerika'da. Orada bir video oyunlar biliyorsunuz. Uzaylı yatıyor, işte ona otopsi yapıyorlar. Onun birebir oyununu yapmış. Bir uzaylı yeşil, ortadan ikiye yarılmış. Kenarda organları duruyor. Sen işte şeyle onu işte kesiyorsun, parça çıkarıyor. Çocuklar lap diye gelip yapışıyorlar oraya böyle şey, sinek gibi. Hepsi bakıyor böyle ki paralize olmuş vaziyette. Çok acayip yani. Ya tamam, uzay konsepti benim de hep ilgimi çeker ama niye Star Wars, Star Trek bir sürü şey var orada, gidip tak diye şeye uzaylıya yapışıyorlar. Çok acayip. Ama küçük yaş böyle 3 ila 6 yaş arası. Direkt direkt oraya gidiyorlar. Sanki orada mıknatıs var. Belki renginden bilemiyorum ama enteresan yani. Daha yaşlı insanlar tabii kendi dönemlerinin oyunlarına ilgi gösteriyorlar.
Aa bu bende vardı. Aa işte 6 milyon dolarlık adamı tanıyor musun? Aa bilmem ne falan. 40'ın üzerine çıktım mı herkes kendi zaman dilimine gidiyor. Ya aslında o müzede biz insanlık tarihini anlattık. 1890'lardan hatta 1850'lerden başlayıp 1990'lara kadar uzanan bir şey var orada. Bir zaman çizelgesi var. İlk uçak ilk icat edildiği zaman yapılmış bir kutu oyunu var. Kutu oyunu kenara at. Kapağı sadece bir sanat eseri. Göstereceğim size onu da. Her yaş grubunun ilgi alanları çok farklı.
Ki sizin müze içerisinde anlatmaktan, yani bir röportajınızı okudum ve şöyle bir cümle var. Hani gelen kişilere mümkün olduğunca hikayeleri anlatmaya çalışıyorum. Çünkü sadece bakılıp geçilecek bir yer değil burası. Hikayesini böyle anlatmaktan en zevk aldığınız oyun veya koleksiyon.
Oo, bu şeye benziyor. En çok hangi çocuğunu seviyorsun?
<laughs> Evet ama
Ya çok ilginç hikayeler var tabii ki. Ama şunu söyleyeyim. Mesela okullar arıyorlar biz gelmek istiyoruz diye. Ben diyorum ki siz gelmeyin, önce öğretmenlerinizi gönderin. Ben burayı bir öğretmenlerinize anlatayım. Onlar çocuklara anlatsınlar. Çünkü benim 100 tane çocuğa orayı, o şeyi anlatmam mümkün değil. Zaten çocukların ilgisini, yani pedagojik eğitimim yok. Onların odağını sabitleyemem, tutamam. Öğretmenin işi o. Tabii hiçbiri göndermiyor klasik olarak. Sonra geliyorlar bizi gezdirir misiniz? Hayır, sizi gezdiremem. Niye gezdireyim sizi yani? Siz benim dediğimi yapmamışsınız. Sizi niye gezdireyim? Ha, ne yaptım? Sevgili hocamı Sunay Akın'ı stüdyoya soktum. Yaklaşık 6,5 saat sürdü ve bir kere de okudu hepsini. Bütün hikayeleri ses kaydı alıp bir intranet sistemi kurup QR kodla YouTube'un içine gömdük. YouTube internette olduğu için dışarıya kapalı. Gelip cep telefonunuzla şey okuttuğunuz zaman QR kodu Sunay Akın'ın sesinden görseller eşliğinde dinleyebiliyorsunuz hikayeleri ama tabii hepsini koymadım. Benim de bir özelliğim olsun değil mi yani? Hiçbir zaman bir usta çırağına bildiği her şeyi öğretmez. Onu da unutmayın. Mutlaka bir iki şey bırakır. Yani çok hikaye var. Mesela tabii Monopoly. Gene Monopoly'ye geleceğim. Monopoly Parker Brothers üretiyor Amerika'da. Parker Brothers diye bir oyun şirketi. En keyif aldığım hikayelerden biri bu. 1942 yılında İngiltere'den bir firma geliyor. Waddington diye bir firma. Diyor ki biz bu oyunun İngiltere haklarını alıp İngiltere'de üretmek istiyoruz. Anlaşmalar yapılıyor. İşte ticari anlaşmalar falan. Bunlar başlar üretip satmaya. Bir süre sonra İngiliz gizli servisi geliyor bunlara. Diyorlar ki biz de bu oyundan istiyoruz. <laughs> Onlar diyor ki manyak mısınız? Ne yapacaksınız siz oyunu? Siz üretin ama bizim dediğimiz gibi üreteceksiniz. Toplu üretim istiyoruz. Peki ciddi bir para ödeniyor. Oyunlar üretiliyor. Bayağı da bir oyun. Tam rakamını bilmiyorum. Bayağı da bir oyun üretiliyor. Ve ama onların istediği şekilde üretiliyor. Bu oyunlar Almanların elinde esir tutulan İngiliz askerlerin ailelerinin kurduğu bir dernek vasıtasıyla esir İngiliz askerlerine gönderiliyor. Oynasınlar canları sıkılmasın diye. Askerler ellerine ulaşan oyun kutularını açmaya başladıkları zaman, tamamen bu rakamı atıyorum, her 100 oyundan bir tanesinin içeriğinin farklı olduğunu görüyor. O 100 kutudan bir tanesinin içinde şey var. Haritalar, pusula, maymuncuklar.
Wow.
Esir kaçırıyorlar asker şeyden, esir kampından oyunu kullan. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Yani çok zekice bir iş.
Çok zekice.
Yani baktığın zaman hani Monopoly oyun mu oyun ama kaç kişiyi esir kampından kurtarmış.
Evet aslında şu an. Evet şu anda hemen evet oynadım.
Çok güzel hikayeymiş.
Sadece bir tanesi.
Peki şu oyunun atası diyebileceğiniz bir masa oyunu var mı? Sonraki süreçte hani o oyunun çıkmasını sağladı diyebileceğiniz bir masa oyunu.
Tabii şu an çok pahalı olan ama bütün çocukların bayıla bayıla oynadığı Lego'nun atası Anchor Stone Blocks denilen bir oyundur. Çapa taş oyunları. Almanya'da üretilmiştir ilk 1810 yılında. Bir kutusu 12 kilo falandır. Çünkü kesme taş ve sıkıştırılmış kumdan imal edilmiştir. Bir çocuğun onu taşıması çok zor tabii. İçinde göreceksiniz. Mesela Albert Einstein'ın oynamaktan en keyif aldığı oyunmuş çocukken. Şimdi bu Anchor Stone Blocks'un Amsterdam'da kulübü var ve kaç? 180 binde kayıtlı üyesi var. Yılda iki kere toplanıyorlar. Tabii yeni versiyonlarıyla şey yapıyorlar işte kuleler, katedraller, işte köprüler falan böyle etkinlik yapıyorlar yılda iki kere. Ama o oyun bizim şimdi Lego dediğimiz oyunların atası ve daha çok var yani sırf o değil, bir sürü bir sürü bir şeyler var.
Bir röportajınızda, bir konuşmanızda bu müze dünyada bu konseptle kurulmuş ilk ve tek müze diye bir cümleniz var.
İlk ve tek.
Burayı diğer müzelerden ayıran ne? Konsept aslında nasıl bir farklılık yarattı?
Diğer müzelerden değil, diğer oyun müzelerinden ayıran konsept şu. Diğer oyun müzelerinde gördüğüm ve bildiğim kadarıyla sadece oyunlar var. Sadece oyunlar var. Kimi işte bilgisayar oyunlarının o makineler vardır ya 80'li yılların şey oyun makinelerini koyar.
Arcade makineleri.
Kimi işte yani kimi sadece board game koyar. Bizde şu var. Bizde oyunun etrafında, endüstriyel oyunun etrafında sinema, tiyatro, kukla, masal kahramanları, hayal kahramanları, televizyon, radyo, vahşi batı, yani hayata dair ne varsa biz o oyunların etrafına ördük. Çünkü oyuncaklar da var. Efemeralar var, posterler var, bir sürü görsel var. Yani imzalı şeyler var. Mesela Stan Lee'nin imzalı, Slug imzalı şeyi var.
Evet.
Şeyin Robin Williams'ın var. Woody Woodpecker'ı bilirsiniz, meşhur bir kahramandır. Çizgi film kahramanı. Ağaç kakan Woody. Onu Walter Lantz'in karısıyla imzalı fotoğrafı var. Yani bunlar çok özel parçalar. Bu müzeyi özel kılan da bu. Diğer oyun müzelerinde bunları göremezsiniz. Yani konsept olarak bunun dışındadır. Oyun müzesi de oyun olmalı konsepti var. Biz de oyun müzesinde oyunla bağlantılı oyunu yaratan, biz aslında oyunu sonuç olarak koyuyoruz. Oyunun sebepleri var. Oyun nasıl doğmuş? Onları anlatıyoruz biraz.
Peki sosyal ve kültürel açıdan işte böyle kitleleri etkileyebilmiş ya da hani sizin en büyük başarılardan biri falan diyebileceğiniz bir oyun var mı?
Monopoly.
<laughs>
Mesela şey var. İlk havacılık oyunu var.
O ilk havacılık oyunu insanlar uçağın ne olduğunu daha henüz bilmiyorken yapılmış bir oyun. Zaten göreceksiniz, bilinmeyenin olduğu yerde hayal gücü devreye giriyor. Ya çok çok oyun var. Mesela Rus yapımı bir tane trafik simülatörü var. 1960'ta yapılmış. İleri vitesi, geri vitesi, direksiyonu, gazı, freni. Direksiyon çevirdikçe o araba işte dönüyor. Karşısına trafik işaretleri geliyor. Bu trafik işaretlerini bilip uyuması lazım çocuğun. Ama asıl bana göre çok etkili oyunlardan biri Alman yapımı. 1970'te yapılmış. Alman çocuklarına otomobil nasıl üretilir ve dünyaya nasıl yapılırı anlatan bir oyun. Tabii ki BMW'yi, Mercedes'i, Audi'yi o yapacak. Biz de ne yapıyoruz? Çocuklara, erkek çocuğa tabanca, kız çocuğa bebek. Sonra erkek çocuk büyüyor, kız çocuğu vuruyor. Bu Sunay Akın'ın lafıdır son söylediğim.
Ha öyle mi?
Tabii.
Okey.
Sunay abi bunu anlatır gösterilerinde. Ha oyun burada zaten. Oyunu ben söyledim size ama yani çocuğun önüne ne koyuyorsan ülke ileride o oluyor. İlk uzay oyuncağını Amerika Birleşik Devletleri yapmıştır. Uzaylı oyuncağı. Ve uzaya ilk çıkan gene onlardır. Keza Ruslar da aynı şekilde. Dedim ya, çocuğun önüne ne koyuyorsan ülkenin geleceği odur. Bu çok net bir formüldür bu. Yani tartışmaya kapalı.
Orhan abi yakaladığınızda Erol Günaydın'ın ilk sahneye çıkma anısını anlattırın.
Ha.
Anlattırın.
Biz çok ağladık diyorlar.
<laughs>
Evet.
Ben de kişisel olarak çok merak ettiğim için sormak istedim.
Çok merak ettik, evet.
Şimdi ben Muhsin Ertuğrul'un romanını yazdım. Yanımda yok. Gösterecektim size. Orada bu hikayeyi anlattım. Yazdım. Ben bu hikayeyi ilk olarak Cumhuriyet Gazetesi'ne yazmıştım. Ben Erol Günaydın'ı ölmeden 2 ya da 3 sene önce tanıdım. Çok şanslı bir adamım. Hatta kız da benim eski çalıştığım şirketten arkadaşımdı. Sunay abinin programında karşılaştık, tanıştık. Adama çok büyük bir hayranlık besliyordum zaten. Hayatı da çok enteresandır onun. Dedim hocam ya ilk kez sahneye ne zaman çıktınız? Evlat dedi gel otur sana bir hikaye anlatayım. Oturdum. Başladı anlatmaya. Bunun babası kamyon şoförü. Kiziroğullarından bunlar. Hatta türküsü vardır. Kiziroğlu işte Mustafa Bey falan filan diye. Kiziroğulları çok belalı ve çok kavgacı bir sülaledir. Maçka tarafında. Maçka'da her sene bir uçurtma yarışması düzenlenirmiş. Baharda. Bütün çocuklar kış boyunca bu yarışmaya hazırlanırlarmış. İşte yani öyle şeymiş ki çevre illerden falan da gelen olurmuş yani. İşte en yükseğe kimin uçurtması çıkacak, en renkli kimin uçurtması, en uzun süre kimin uçurtması havada kalacak. Böyle kendi içinde oluşturdukları kategoriler falan da var yani. Ve bütün çocuklar artık o kadar iddialı bir hale gelmiş ki anneler babalar da girmeye başlamış işin içine. Bu çocuğun babası kamyon şoförü, bir gidiyor 3 ay yok, bir gidiyor 2 ay yok, bir gidiyor 15 gün yok. Sürekli işte pamuk taşıyor, onu taşıyor, bunu taşıyor. Arada sırada eve uğruyor falan. Tabii baba yardımcı olamıyor bu tek başına. Anne işte ev hanımı zaten. Bazen dışarıya bir yerlere çalışmaya gidiyor falan.
Kendi başına yapıyor uçurtmasını. Tek başına yapıyor yani. Bir gün arkadaşı Necmettin'le beraber şey yaparken, sokakta oynarlarken bir bakıyor ileride dağda kar. Necmettin diyor, kalk diyor, kar topu oynamaya gidiyoruz. Çıkıyorlar yola. O zaman işte bu 6 yaşında, Necmettin de 5 yaşında falan. Karşıda kar var dediğinde yürüyerek 2 günlük yola. Tabii çocuk aklı onu o mesafeyi şey yapamıyor. Yolda avcılara rastlıyorlar. Avcılar bunları geri döndürüyor. Tam köye giriyorlar, bir kar bastırıyor. Ama öyle böyle değil. Yani kar böyle düşüyor aşağı olduğu gibi. Böyle parça olarak kar düşüyor. Öyle bir kar yani. Evin kapısından giremeden bahçenin kapısından karın altında kalıyor. Sonrası yok. Gözlerini bir açıyor. Başında annesi, doktor. Aradan geçmiş 3 ay. Hem zatürre hem zatülcenp olmuş. O minicik poposu iğne deliğinden kevgire dönmüş. Çünkü sürekli antibiyotik. Ondan sonra gözlerini açıyor. İlk sorduğu şey uçurtma. Uçurtmam ne oldu? Bakıyor çünkü havada uçurtmalar var. Hava açmış, bahar gelmiş çünkü. Doktor diyor ki evlat diyor, uçurtman bu sene dinlensin. Kahroluyor tabii. Bütün kış hazırlanmış, başlıyor ağlamaya falan. Ertesi gün babası geliyor seferden. Annesi gidiyor yanına, anlatıyor durumu böyle böyle diye. Tamam diyor. Bir saat sonra falan tak, bunun yattığı odanın kapısı açılıyor. Babası giriyor içeri. Elinde bir kova boya, fırça, uçurtma, çekiç, çivi. Önce yattığı yatağın karşısındaki duvarı maviye boyuyor. Gök mavisi. Kamyoncu bu adam. Bak 1930'lardan bahsediyoruz. 40'lardan. Sonra uçurtmayı çakıyor duvara. İpini de getiriyor. Oğlunun eline tutturuyor. Sonra vantilatörü bir çalıştırıyor. Başlıyor uçurtmanın kuyruğu dalgalanmaya. Evlat dedi, işte ben ilk oyun sahneye çıktım. Yani böyle babanın oğlu da böyle olur diye düşünüyorum.
Tüylerim diken diken oldu.
Çünkü düşünemiyorum. Şimdi kamyon şoförü konseptine bakın. İşte o zaman ya bu ülke nereden nereye gelmiş? Ve sonra İstanbul'a göçüyorlar. Erol Günaydın daha iyi bir eğitim alsın diye. Adam soyadından o kadar rahatsız ki Günaydın olarak değiştiriyor soyadı. Kiziroğulları çünkü çok kavgacı ve belalı, çok hapse giren falan çok var. Yani adam bir yandan geçmişini de kenara atıyor. Ben Muhsin Ertuğrul'un romanında biraz kurguyla da karışık o hikayeyi en sona koydum. Çok da güzel oturdu. Çok da özel bir hikayedir benim için. Erol Günaydın zaten bu tanıştıktan 2 sene sonra vefat etti falan. İşte yani çok büyük kayıptır. Türkiye için çok büyük kayıptır o adam yani.
Çok etkileyiciymiş. Böyle bir şey beklemiyordum.
Bayağı etkileyici, evet. Beklediğimiz bir şey.
Bende hikaye çok.
Dinleriz. <laughs> Peki Orhan abi teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Ne demek? Hadi müzeye geçelim o zaman.
Tamam.
Tamamdır.